Ne başlayacağız Brawl Stars'ta? Hiç Brawl Stars videom gelmemişti. Bir kere Brawl Stars videosu kasayım dedim. Yani çekeyim dedim. 23.000 kupaya kadar kasmaya çalışacağım. Çünkü 23.000'de yeni efsane var arkadaşlar. Efsane açıp zaten videoyu kapatacağım. O zaman başlayalım. Baş aşağı hesaplaşmadan. Hangi deste? Ya efsane deste gelmedi. Efsane bir deste gelmişti az önce. Efsane bir desteler çok iyi ya. Gel gel Sam. Ay yani pardon Pam. Hepsini karıştırıyorum ya. Abi kutuları şu an alayım mı? Alacağım tabii ki ya kutuları. Kutuları önemli. Size zehir bulutu geliyor. Bir tanesini alabilirim. Zamanım yok. Ve bunu da alabilirim. Sen bir git. Ya. Geri geleceğim biliyordun değil mi? Aha öldüreceğim. 31 canı kaldı. 930. Yo arkadaşlar. Sıkıştırdılar beni. Mustafa. Destansı zafer mi? Of ya. Colette çok kötü. Efsane bir deste gelirse ama çok iyi oluyor. Bir tane efsane bir deste var arkadaşlar. Sağlığı %50'nin üstündeyse %50 daha fazla vuruyor. Çok iyi arkadaşlar o deste. Los Bros. Adamın ismi hani şey var hasar. Tamam hasar 25 hasar. <laughs> Adamın ismi hani Celebrate şey var ya Los Bros. Tral Tralı ve Orcalero Orcala Los Orcalitos. <laughs> Ondan yapmış adam ismini. <laughs> Los Bros. Los Brolar. Los Kankalar. Küçük kankalar. Sen nesin lan? Kimsin? Bonnie. Bonnie bir tane Snickers. Koyayım da uç. Ne bilmiyorum. Oha lan çok hasar vurdum lan ben buna. Bonnie'ye. Bonnie. Ben bundan sonra Bonnie'ye Bonnie diyeceğim. Bu ne lan? Ne lan bu? What is toast? Başarı bir sonraki aşama seni bekliyor. Hangi bir sonraki aşama? He başarmışsın tamam. Bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırdı. Oğlum yüklerimi çaldın lan benim. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayır. Zehir oldu. Ha tamam. Hı. Hesaplaşmaya kaldık. Dur canım dolsun öyle geç. Aha burada. Los Bros.
Öldürdüm. Yaşasın. Art kupa kazandım. 10 kupa. Hadi. Ya. Tamam kardeşim. Abi ekran nasıl bir yer? Nasıl birden değişti böyle? Ne oluyor? Ödül. Bu izleyiciler için. Lütfen izleyiciler için güzel bir şey çık. Amin. Dın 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 dın. Ya bu ne ender çık. Ender'den hiçbir şey çıkmaz. Anca 6 7 güç balık çık. Bir. Neyse devam edelim. Dükkanda hiçbir şey yokmuş. Hadi bakalım neme takalım. Arabaya binelim, göbek atalım. Göbe göbe göbeğe göbek atalım. Hı. Hı. Gücüsüz mermi boyutu. Oo, efsane mi geldi? Mermi boyutu %40 artıyormuş. Nasıl oluyor yani? Oha. Oha. O ne lan? Bu ne lan? Oğlum harita da değişti birden. Ne oluyor? Neden böyle oldu? Aha geliyorum. Geliyorum gündüz gece. Gündüz gündüz gece gündüz. 28 canı kaldı. Oha adamda bir tane efsane bir tane destans kart varmış. Nasıl yani söyleyeyim ben onu yani? Değil mi? Bana da hak verin. Hı. Birinci aşamaya mı düştüm ben gene ya? Hı. Hadi efsane kart gelsin. Efsane deste. Hadi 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 hadi. Hadi. Ne geliyor? Hadi. Hadi. Hı. Yes. Maksimum sağlık 500 artıyormuş. Hı. Oo, Jackie. Jesse. Neydi senin ismin ya? Jackie değil mi Jackie? Nereye saklanman çık. Oğlum orada ölürsün, zehir bulutu gelecek birazdan. Saklanmanın bir anlamı yok yani orada. Oğlum çık lan. Lan çık. Yav bir çık dayı ya. Benim karakter ne hala oraya vuruyor? En yakın neredeyse oraya vuruyor. Ya öldür artık şunu. Hı. Bu ne? Hı. Hı.
Ana ben ne ara başardım? <laughs> Gel lan buraya. Bonti. Bonti yemiş. Kaç, internet çekmiyor. İnternet çekmiyor. Vallahi internet çekmiyor. İnternet çekmiyor. İnternet çekmiyor. Heh, internet çekmiyor. Heh, kaç. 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 İnternet çekmiyor. Evet, tamam. Abi gelme. Kaç çıksın sen öyle be. Ama tam öldürüyorum ben bunu, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntının sıkıntısı var. Sıkıntısı var. Bir. Hı. Kaçırdı beni. Hı. Abi gelme. Gelme. Abi gelme. Hı. Aha. Squeak geldi. Squeak. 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 O benim yüküm. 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 Yaşasın, kazandım. Hı. Hı. Efsane mi? Arkadaş bu nasıl görev? Mega görev. 15 savaş kazanan 1500 DP XP hem de efsanevi kutu. Hı. Hı. Çok iyi, tamam, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hı. Alamıyorum ben bunu, hiçbir şey alamıyorum. Çok iyi. Hı. Hadi ikinci aşamaya geçelim. İnşallah burada yeneriz. Sonra 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Hı. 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 Hem kupa. Abi bu harita çok iyi lan. Hem bir sürü yük var hem de haritanın kendisi çok iyi. Hı. Aha, süper dolum hızı. %100. Bir kere vurduğumda doluyor. Bir kere vurduğumda doluyor. Bir kere vurduğumda doluyor. E ben ölümsüzüm artık. E ben ölümsüzüm yani. Şu an ben ölümsüzüm. <laughs> Bir tane vurayım mesela. Vuramadım ki. Hı. Angela. Angela. E doğmadı. Bir kere vurunca doğmuyor. Hayır. Alex geldi. Yaklaştı Alex. Alex Souza. Arkadaşlar önemsiz yerlere atladım. Başardım. Bir sonraki açma seni bekliyor. Hı. Neredesiniz lan? Geliyorum lan. İçinizden geçeceğim sizin. İçinizden geçeceğim. Lan bu Lowry değil mi? Lowry. Hı. Aha. Şunun canımı doldurayım. Ama canım full gibi. Hı. Gidiyorum. Neredesiniz? Aha öldürdüm. Alex. Alex de Souza. Alex de Souza. Yaklaştı Alex de Souza. Orada bir sürü yük var. O yükleri almadan ben bir yere gitmiyorum. Gidemiyorum zaten oraya. Hayır öldü. Hı. Oha ya. Hı. Merve ve alan hasarı boyutu. O ne be, o nasıl bir şey? Hı.
Neyse. Aha, bununla yendik. Hadi çok az kaldı. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aha. Hadi bu izleyiciler için. Hadi bu izleyiciler için. Hoga moga chunga da munga on. Süper Ender çıktı ya. Ben ne yapayım Süper Ender ya. Abi aslında Leri'de çok iyi bir tane şey varmış. Kart desteği. Ben de Leri'de var mı ya kart desteği? Yok galiba. Leri ile Lord değil mi? Yok, evet. Bak mermi alan hasarı boyutu %35 artıyormuş. Dost hayvan ve savaşçı saldırılı %30 iyileştirir. Dost hayvan maksimum sağlığı %60 artıyormuş. Süper zamanla doluyormuş. Hasar 35 artıyormuş. Hareket hızı 30'muş. Bu ne? Bu ne? Oh. Saldırı hareket hızını arttırır. O nasıl bir şey ya? Allah'ım ya. Ama bende Oli de var. Bakalım. Oyun bence hiper şarjı 175 doldurur. Maksimum sağlık 2000 artıyormuş. Temel saldırı genişliği artı 300 mü? Oli'yi seç. Oli'yi seç. Oli'yi seç. Veya Colette ya. Oli çok iyiymiş ya. Bu neydi öyle Oli'ninki? Merminin boyutu %300 artıyormuş ya. Hadi o zaman öbür maça başlayalım. Arkadaşlar bu arada öbür tur yani part 2'ye gelecek bunun. Şu an bu part 1, part 2'de gelecek. Yani part part olacak. Yani bu maçtan sonra oh, mermi menzili 1 artı 1, mermi boyutu artı 40, tamam bunu seç. Hı. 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 Arkadaşlar şu an yani part part dediğim bu maçtan sonra kapatıyoruz zaten. Sonra part 2 gelince geri başlıyoruz kasmaya. Hı. O ne oluyor orada? Hı. Hı. Gel bakalım. Bonti. Bonti değil misin sen? Sen Draco'sun. Sen de Griff'sin. Blink blink. Yok lan, onu şey çıkarıyordu. Shelly. Blink blink. Blink blink. Blink blink. Aha. Orada bir tane biri vardı sanki. Hı. İlla buraya gelecek. Hı. İlla buraya. Şu çalda saklanıyor şu an. Hı. Saklanmamış abi o çalı. Hı.
Hı. Hala bekliyorum, ben gideceğim oraya ya. Aa, orada ne oluyor lan? O bo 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 bo. Hı. Allah, hayır hayır hayır. Hı. Oha! Oha, bu ne? Bu deste ne? Arkadaşlar, o deste ne öyle? Hı. Ana, kazanmışım. Kazanmışım. Ne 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 ne. Hı. Kazanmışım lan. Oha, ne oluyor? Hı. Hadi bunları da açalım. 3 tane mi verim? Yok, 2 taneymiş. Şu ikisini aynı anda basabildim mi? Bastım vallahi bastım. Hadi izleyiciler uğruna hadi. Ya. Hadi öbür izleyiciler uğruna. Oo! Efsanevi, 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 efsanevi. Arkadaşlar, bu sizin için açıyorum. Hepsi izleyiciler için. Like ve aboneyi basın. Yorumları da basın. Hogo'da Mungo efsanevi veya karakter çıkıyoruz. Buradan karakter çıkıyoruz. Hogo'muz çok kahramanız. Oo! 500